dört yüz on birinci. Ebu Hüreyre'nin naklettiğine göre Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki münafıkların kendilerini belli eden bir takım alametleri vardır. Onların selamı, lanet okumaktır. Ganimetleri hıyanetle kazanılan mallardır. Mescitlere yaklaştıklarında, hemen oradan uzaklaşmanın yollarını ararlar. Namaza ancak vakti geçtikten sonra giderler. Kibirlidirler. Yalnız sözde mütevazı görünürler. Ne kendileri başkalarıyla kaynaşır, ne de başkaları onlarla kaynaşır. Geceleri odun kesilirler, gündüzleri ise gürültü koparırlar. Yıldız hadisi Ahmed B. Hanbel ve Bezzar rivayet etmiş olup senedinde yer alan Abdülmelik B. Kudame el-Cumahi Yahya B. Meyn ve başkaları güvenilir kabul ederken, Darekutni ve daha başkaları zayıf görüşmüşlerdir. dört yüz on ikinci. Enes B. Malik demiştir ki, Resulullah'ı, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyururken işittim. Şu üç özellik kimde bulunursa, o kimse münafıktır, isterse oruç tutsun, namaz kılsın, hacca gitsin, umre yapsın ve küçüktür ben Müslüman, ım büyüktür desin. Konuştuğunda yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz ve kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Yıldız hadisi Ebciyal'a rivayet etmiş olup senedinde yer alan Yezid er-Rakkaşi zayıftır. dört yüz on üçüncü. Cabir'in bildirdiğine göre Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Münafığın alameti üçtür, konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz ve kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Yıldız hadisi Bezzar ve El-Mu, Cemul Evsat'ta Taberani rivayet etmiş olup senedinde zikri geçen Cısuf B. El-Hattab meçhuldür. dört yüz on dördüncü. Ebu Bekir Es-Sıddık'ın bildirdiğine göre H Z. Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Münafığın alametleri şunlardır, konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz ve kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Yıldız hadisi Taberani, El-Mu, Cemul Evsat'ta rivayet etmiş olup senedinde zikri geçen Zenfel el-Urfi yalancının tekidir. iki yüz seksen dört İman Kitabı. dört yüz on beşinci. Selman el-Farisi anlatmaktadır. Ebu Bekir ve Ömer, Allah Resulü'nün, sallallahu aleyhi ve sellem, huzuruna girdiler. H Z. Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurdu. Şunlar münafığın özelliklerindendir, konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz ve kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Bunu duyan Ebu Bekir ve Ömer Resulullah'ın, sallallahu aleyhi ve sellem, yanından bitkin bir halde çıktılar. Yolda kendilerine rastladım ve, neyiniz var? Sizi hayli bitkin görüyorum, dedim. Dediler ki, Resulullah'tan, sallallahu aleyhi ve sellem, işittiğimiz şu hadis bizi bu hale getirdi, şunlar münafığın özelliklerindendir, konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz ve kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Selman, peki kendisine bir şey sormadınız mı? Dedi. Resulullah, N, sallallahu aleyhi ve sellem, heybetinden korktuk, dediler. Selman, fakat ben ona bu meseleyi sorarım, dedi. Selman der ki, sonra Allah Resulü'nün, sallallahu aleyhi ve sellem, huzuruna girerek şöyle dedim, Ebu Bekir ve Ömer'le karşılaştım. Onların çökmüş olduklarını gördüm. Sonra kendisine onların söylediklerini anlattım. Bunun üzerine Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, ben onlara böyle bir söz iki yüz seksen beş söyledim, ama onların anladıkları manayı kastetmedim. Fakat münafık, bir söz söyleyeceği zaman içinden yalan söylemeyi geçirir. Bir söz verdiği zaman içinden sözünde durmayacağını geçirir. Kendisine bir şey emanet edildiği zaman içinden hıyanet edeceğini geçirir, buyurdu. Yıldız hadisi Taberani, El-Mu, Cemül Kebir'de rivayet etmiş olup senedinde zikri geçen Ebu Numan ve Reyvisi Ebu Vakkas'ın ikisi de Tirmizar'ın belirttiğine göre meçhuldürler. Kalan reyvileri ise güvenilir görülmüşlerdir. altı bin dört yüz on altıncı. Abdullah'ın yaklaşık yani İbn Mesud'un bildirdiğine göre Peygamber, J, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Şu üç özellik kimde bulunursa, o kimse tam münafiktir. Eğer kendinde bunlardan bir haslet varsa, onda bir münafıklık hasleti var demektir. Konuştuğu zaman yalan söyler, kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder ve söz verdiğinde sözünde durmaz. Yıldız hadisi Bezzar rivayet etmiş olup reyvileri sahihin reyvileridir. T. dört yüz on yedinci. İbn Mesud der ki, şu üç özellikle münafıkları test edin. Konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz ve anlaşma yaptığında ihanet eder. Aziz ve celil olan Allah, kitabında, onlardan kimi de, küçüktür eğer Allah lütuf ve kereminden bize verirse, mutlaka sadaka vereceğiz ve elbette salihlerden olacağız. Büyüktür diye Allah'a söz verdi. İki diye bunu tasdik eden ayeti indirmiştir. I. Bezzar, numara seksen altıncı. Bezzar demiştir ki, bunu bu senetle yalnız Ebu Davud'un Müsned Mürfi olarak rivayet ettiğini biliyoruz. Başka kaynaklar ise mevkuf olarak rivayet etmişlerdir. dört yüz on sekizinci. Ebu Said el-Hudri'nin bildirdiğine göre Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur. Şunlar münafığın alametlerindendir, konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz ve kendisine bir şey emanet ettiğinde, sana hıyanet eder. Yıldız hadisi Taberani, El-Mu, Cemul Evsat'ta rivayet etmiş olup senedinde geçen Abdurrahman B. Zeyd B. Eslem zayıftır. Kalan reyvileri ise güvenilir kimselerdir.